Aort anevrizmasının ne kadar belirti vermeyen ve ne kadar hayati bir hastalık olduğunu yakın zamanda da gözlemledik. Aort anevrizması dediğimiz aort damarının olması gereken çaptan daha geniş olması. Bu çap genişlemesinin aortun neresinde olmasıyla yapacağımız tedavinin şekli tamamen değişiyor. Genelde aort anevrizmaları kalpten çıkan bölümde oluyor ve kalpten çıkan bölümde aort damarı çok genişlerse biz bu damarı belli bir çapın üzerinde değişmemiz gerekiyor. Aksi takdirde korktuğumuz komplikasyon damarın yırtılması ve hayat kaybı veya diseksiyon dediğimiz damarın içeriden yırtılarak acil bir ameliyat alınmanız ki ameliyat riskinin çok yüksek olduğu bir durum. Ameliyatları nasıl yapıyoruz? Biz kalpten çıkan bölümündeki aort damarı genişlemişse bu ameliyatları göğüs kemiğinin tamamını açarak değil, sadece üst bir bölü üçün açarak yaklaşık beş altı santimlik bir kesiyle gerçekleştiriyoruz. Buradan kalpten çıkan aort damarı neresinden genişlemiş olursa olsun, aort kapak değişse de tamir de edilse aynı ameliyat sırasında bütün cerrahi buradan yapılıyor. Yani açık bir cerrahide yaptığımız birebir aynı işi çok daha küçük bir kesiyle minimal invazif aort anevrizması ameliyatıyla çözebiliyoruz. Aort damarı kalpten çıktığı bölümünden genişlemişse onun yerine bir sentetik damar dikiyoruz. Kimi zaman bu genişleme beyne giden damarların olduğu yere kadar olduğu zaman orayı da değiştiriyoruz. Kimi zaman kalpten çıkan bölümden itibaren olduğu zaman burayı da değiştiriyoruz. Veya aort kapağını değiştirip üstten aort damarını değiştirmemiz mümkün oluyor. Ama aort anevrizması sadece kalpten çıkan bölümünde olmuyor. Kimi zaman abdominal aort anevrizması dediğimiz böbrek damarlarını verdikten sonra karın seviyesinde bir genişleme oluyor. Bu sefer bu tedavi yönteminde kapalı bir işlem yapıyoruz. Yani açık bir cerrahiyle, kesiyle karın açılmıyor. Kasıktan girdiğimiz ve sentetik damarı içeriden stentle koyduğumuz bir yöntemle anevrizmayı dolaşım dışında bırakıyoruz ve hiç ameliyat olmadan anjiyo laboratuvarında bu işi gerçekleştirip bir veya iki günlük kalışla hastaneden normal bir hayatınıza geri dönüyorsunuz. Aort anevrizması anlaşılması kolay olmayan, belirti vermeyen fakat belirti verdiğinde veya yırtılmayla karşımıza çıktığında çözüm bulamadığımız bir durum. Eğer anevrizmayı erken teşhis edip diseksiyon veya rüptür dediğimiz durumlar gelişmeden ameliyat edebilirsek gördüğünüz gibi böyle küçük bir cerrahi ile dört gün içerisinde sağlığınıza kavuşuyorsunuz. Ki bu aort anevrizması karın bölümünde veya toraks dediğimiz göğüs boşluğu bölümünde ise bunları hiç ameliyatsız anjiyoyla çözmemiz mümkün oluyor. Aort anevrizması taraması yaptırmak ve cerrahi olmanız gerekiyorsa gecikmeden küçük bir cerrahi olmak çok önemli.